Herkese günaydın tekrar. Bugün WiFi webinarımızın ikinci serisi Microsoft NPS ve 802.1x'te Radius Single Sign-On yapacağız. Şimdi dilerseniz yavaştan başlayalım. Şimdi birinci webinarımızda çarşamba günü neden bahsetmiştik? Bizim WiFi Access Point'lerimizden, Cloud Access Point'lerimizden temel bir kurulum yaptık. WIPS'ten söz ettik ve aslında sorun gidermenin ya da geçmişte yaşanan sorunları tespit edilmenin ne kadar kolay olduğundan bahsetmiştik. Bugün ne yapacağız? Microsoft NPS Server'la gerekli yapılandırmalarımızı yapacağız. Access Point'lerimizde ve WatchGuard üzerinde Radius Single Sign-On aktif edeceğiz. Böylelikle belirlediğimiz SSID'de giriş yapan kullanıcı bizim Active Directory'deki belli kullanıcı isimlerimizle giriş yapacak. Arkasından da WatchGuard üzerinde yine kendi grubuna gidiyor olacak. Yapacağımız senaryo temel olarak bu şekilde. Dediğim gibi takip edeceğimiz doküman bu. Bu arada dilerseniz Aruba ve Meraki Access Point'ler için de örnek Radius Single Sign-On senaryoları bizim sayfamızda mevcut. Eğer farklı marka bir Access Point'te kullanıyorsanız buradan da göz atabilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Burada bizim dokümanımızda bahsettiği sunucu aslında Free Radius. Biz Free Radius yerine Microsoft'un NPS'ini kullanacağız. Bu bizim Radius sunucumuz olacak. WatchGuard'ımız bizim accounting server'ımız olacak. Access Point'lerimizi yapılandıracağız. Arkasından telefonumuzla oturum açtığımızda ilgili grubunda oturum açıp buradan çıkış yapacak diye planlıyoruz. Şimdi ilk başta NPS sunucu ile ilgili ayarlardan başlayalım. İki tane grubum var zaten benim burada. WiFi Home Users ve WiFi Lab Users diye. Bunları kullanıyor olacağım. NPS sunucumu açıyorum. Varsayılandan hariç bende farklı bir tek şu anda port ayarları var. Bu sunucu üstünde aynı zamanda AuthPoint'te kullandığım için Radius'un default portları bende müsait değil. O yüzden NPS tarafındaki portları 18.14, 18.15 olarak değiştirdim. Diğer ayarlarda da niye 18.12 kullanmıyorsunuz diye aklınıza takılırsa sebebi bu. 18.12 portu şu anda bende AuthPoint için kullanılıyor. Şimdi ilk yapacağımız işlem buraya Radius client'larımızı tanımlamak. Firewall'larım zaten tanımlı. Access point'lerimi buraya tanımlayacağım. Burada benim size önerim şu olabilir. Access point'lerinizin IP adreslerini sabitlemeniz. Çünkü buraya girdik access point'leri bu işlemi yapabilmesi için. Yarın öbür gün access point'in IP'si değişirse o zaman buradan doğrulamayı yapamıyor olursunuz. Hemen access point IP'lerime bakayım. Bu iki access point'imi kullanacağım. 152, 155. Radius Client'a sağ tıkladım. Yeni dedim. Friendly name AP420 diyelim. 172 16 40 155. 172 16 40 155. Bunu kopyaladım. Share secret'ımı yazıyorum. OK dedim. Diğer access point'imi ekliyorum. Bu da 151'di galiba. 152. Buna da share secret'ımı yazıyorum. OK dedim. Şimdi access point'lerimi buraya ekledim. Firewall'larım da burada ekli. Arkasından Network Policies kısmına gelip bir tane Network Policy oluşturuyorum. Yeni dedim. Sihirbaz'la gidelim. Bu oluşturduğum iki tane grubum vardı hatırlarsanız. Bir tanesi WiFi Home Users, bir tanesi WiFi Lab Users.
Buraya geldim. WiFi Home dedim. Network Access Server şeklini değiştirmiyorum. Burası unspecified olarak kalıyor. İleri dedim. Arkasından Condition kısmına geldiğimde Add diyorum. Windows Group diyorum. Buradan WiFi Home Users'ı seçiyorum. OK dedim. Yine Add diyorum. Arkasından NAS Port Type kısmına geliyorum. Buradan da Wireless 802 1 802.11 seçiyorum. OK dedim. İleri diyorum. Access granted dedim. Bu kullanıcılar erişebilecek. İleri dedim. Burada bağlantı tipi olarak hangisini kullanmak istiyorsanız bunu seçebilirsiniz. Smart Card tabii ki kullanamıyorsunuz. Ben ikisini de kullanacağım. Bir tanesini çünkü farklı bir senaryoda MS-CHAP 2'yi AuthPoint ile ilgili kullanacağım. İleri dedim. Bu kısımda herhangi bir değişiklik yapmıyorum. İleri dedim. Radius Attribute kısmına geldiğimde buradan şu iki seçeneği kaldırıyorum. Buraya class ekliyorum. Şimdi burada class'ı eklememin sebebi şu. Burada attribute number 25'i kullanıyor. Şimdi birazdan WatchGuard üzerinde de ayarladım da hatta Policy Manager'dan da göstereyim onu size. Radius Single Sign-On ayarladığımız zaman bizden bir tane attribute number isteyecek. Single Sign-On Radius. Şurada gördüğünüz group attribute. Burada 25 girdiğimiz zaman, burada da buraya 25 ayarladığımız zaman burada hangi datayı göndermek istiyorsak WiFi Home Users diyelim. Bu ismin aynısını WatchGuard üstündeki gruplarımızda da oluşturacağız. Buna OK dedim. Kapattım. Next dedim. Son dedim. Şimdi WiFi Home kısmı bitti. WatchGuard'ın üstüne geldim. Setup dedim. Authentication, Users and Groups. Benim burada zaten WiFi Home Users'ım var. Bunu Active Directory için kullanıyorum normalde. Şunları düzelteyim. OK dedim. Şimdi ekledim. Tekrar WiFi Home Users dedim. Bunu da Radius için kullanabilirim. Bu şekilde kalsın. Arkasından bir tane daha oluşturuyorum. Bu sefer de Lab user'larım için olsun. WiFi Lab. Aynı şekilde bırakıyorum. İleri dedim. Windows Group, Add Group, WiFi Lab Users. OK. Bir daha ekledim. Transport type'ı ekledim. İleri dedim. Access granted ileri dedim. Authentication metodlarını ekledim. İleri dedim. İleri dedim. Bunları kaldırdım. Buraya class dedim. WiFi Lab Users. Bunu da kopyaladım. OK dedim. WatchGuard'ın üstüne geldim. Users and Groups. Bunu da ekledim.
Şimdi bir yandan da not alalım. Notepad'imizi açalım. Bizim NPS sunucumuzun adresi 10.0 kaçtı? 100.2. 10.0.10.2 NPS server. 172 16 41 de Firebox'ımızın IP adresi. Şimdi arkasından Access Point'ime gidiyorum. Configure dedim. Burada WGTR Corp olan SSID'mi 802.1x'te kullanacağım. Geldim. Edit dedim. Security kısmına geldim. Burada WPA2 PSK yazıyor. Bunu 802.1x'e çektim. Şimdi burada iki tane server ekleyeceğim. Bir tanesi Authentication Server, bir tanesi Accounting Server. Benim NPS server'ım Authentication Server'ım olacak. Firebox'ım da Accounting Server'ım olacak. Ekle dedim. Yeni dedim. NPS Server diyelim buna. IP adresimiz 10.0.10.2. Portlarımız neydi? Authentication için 10.8.14, Accounting için de 18.15. Share secret'ımızı yazdık. Save dedik. Geldik. Arkasından Accounting Server bilgilerimizi giriyoruz. Burada da Firebox yazalım. IP adresini yazıyoruz. 172 16 41. Burada Authentication port için 18.12'yi kullanabiliriz. Zaten Authentication'ı bunun üstünden yapmayacağı için sıkıntı yok. Accounting için de yine default 18.13'ü kullanabiliriz. Share secret'ımızı yazdık. Save dedik. Şimdi buradaki port bilgisini de burada normalde default'ta 18.13'ten alıyor. Bunu aktif hale getiriyorum. Şimdi buraya access point'imin IP'sini yazacağım. Bunları yaptım. Burayı kaydediyorum. Bu arada bu config access point'lerime giderken biz de geri kalan diğer işlemleri tamamlarız. Bir tanesinin IP'sini yazalım. 40.155. 172, 16, 40, 155. Yine share secret'ımızı yazıyoruz. Grup attribute'ümüzü 25 bırakıyoruz. OK diyoruz. Arkasından kurallarımızı kaydedelim. Şimdi ne yaptık? NPS'imize iki tane grup oluşturduk. Bu iki grubumuzun altına kullanıcılarımızı ekledik. Kullanıcılarımızı gruplarla bağladık. Class attribute'u kullandık 25 olarak. Bunu WatchGuard üzerinde tanımladık. Şimdi gelelim iki tane kural oluşturalım.
Any home users diyelim. Bunu kaldırdık. Ekledik. Bu arada ben grup oluşturuyorum. Halihazırdaki Active Directory kullanıcılarım için bir grup olmadığı için. Eğer Active Directory kullanıcılarınız için bir grup olsaydı, örnek veriyorum. Mesela şu kuralları lab kullanıcılarımız için kullanacaksak buraya firewall'dan grup lab users'ı buraya ekledim. HTTPS'ine de ekleyeyim. Şimdi oluşturduğum lab kullanıcıları bu gruptan çıkacak. Bir tane de home users için bir kural oluşturalım. Any home users dedik. Bunu kaldırdık. Ekledik. Home users'ımızı buraya ekledik. Kuralımızın logunu açalım. OK dedim. Burada Radius kuralımız oluştu. 18.13 portundan Firebox'ımıza gelecek. Benim normalde politikalarımdan dolayı ben burada ekstra bir tane daha kural oluşturdum. Çünkü bu network'ün şu network'e erişmesi gerekiyor farklı VLAN'larda. Burada da 18.14 ve 18.15 için iki tane port tanımladım. Bu benim varsayılanın dışında kullandığım Radius portlarım için. Kurallarımı bu şekilde kaydediyorum. OK dedim. Şimdi buraya geldim. Bunu yaptıktan sonra dikkat etmemiz gereken, bunları yukarı alalım. Önce buna dikkat etmemiz gerekiyor. Dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi kullanıcıların dialing kısmında Network Access Permission'ın ya Allow Access olması lazım ya da NPS tarafından izin veriliyor olması lazım. Kullanacağımız kullanıcılarımızda bunları kontrol ettik. Bir kullanıcımız daha vardı. Evet, bunlarda sıkıntı yok. Şimdi telefonumu bağlayayım. Şimdi mevcut WiFi bağlantısından çıkartalım. Burada seçtiğimiz authentication metodunu seçiyoruz. Kullanıcı ismimizi yazıyoruz. Alper. Şifremizi yazıyoruz. Bağlan diyoruz.
Arkasından Firebox'ımıza geldik. System Manager'ı açıyoruz. Authentication list'e geliyorum. Kullanıcım buraya Alper Radius olarak gelmiş. 40.157 IP adresi. Trafik monitöre geldim. 40.157. Şimdi bakalım. TCP UDP kuralından çıkıyor. Çünkü kuralın sıralamasında bir yanlışlık var. TCP UDP kuralım benim mevcut kuralların üstünde büyük ihtimalle. Bu kuralı aşağı taşıdım. Home Users, Lab Users ve TCP UDP kuralları bu şekilde kaydediyorum. OK dedim. Bağlantıyı keselim. Bir daha bağlanalım. Şurada da görebileceğiniz gibi Lab Users kısmından geldi. Authentication bilgilerine bakalım. Bu sefer diğer kullanıcımızı yazalım. Şifremizi yazalım. Bağlan diyelim. 157 aldı IP adresini. Evet, Onur kullanıcısı bu sefer Home Users'tan çıkıyor. Buraya baktık. WiFi Home Users bu kuralımız. Active Directory'mize gittik. WiFi Home Users Member'ın içinde Onur'u görebiliyoruz. Yapacağımız işlemin tümü bu kadar basit. Problem olduğunda bu problemi nasıl tespit edip nasıl çözüyoruz, bundan bahsedeceğim. WiFi panelimize geldik. Troubleshoot, Live Client Debugging diyelim. Cihazımızı seçelim. Şimdi bunu başlatalım. Şimdi diyelim ki kullanıcımız bize oturum açamadığını söyledi. Şimdi bu noktaya kadar anlattığım her şey WatchGuard Access Point'iniz olmasa bile, farklı üreticiye ait bir Access Point kullansanız bile senaryo aynı. Şimdi WatchGuard Access Point'lerde özellikle troubleshooting kısmında, eğer çarşamba günkü webinara katıldıysanız zaten biraz bahsettim. Bugün de yine çok kısa özellikle bununla ilgili bahsedeceğim. Mesela ben tekrar telefonumdan Alper kullanıcısıyla oturum açmaya çalışayım. Hatta şöyle yapalım. Bunu bu tarafa çekelim. Telefonumuzu da buraya alalım. Tamam. Şimdi bağlantı hatası alıyor. Kullanıcımız bağlanamadı. Buraya geliyoruz. Sol taraftaki ekranda kullanıcımızın neden bağlanamadığı ile ilgili durumları canlı olarak takip edebiliyoruz. Mesela tekrar ağı unut diyelim. Tekrar bağlan diyelim. User'ımızı yazalım. Bu sefer doğru şifre yazalım.
Bu ekran normal bizim halihazırda alıştığımız trafik monitör gibi. Burada canlı olarak yaşanan bütün olay aşağıya doğru akıyor. Burada belirlediğimiz süre boyunca akıyor. Şu ekranı biraz genişletirsem. Ben 5 dakika başlatmıştım. Şu an 2 dakikalık bir süre kaldı. Devam ediyorum. Burada oturum açmaya çalışmış. Şu SSID oturum açmaya çalışmış. Bağlantı kabul edilmiş. Arkasından IP adresi ve DNS bilgileri client'a iletilmiş. Şu IP'yi almış. Hangi kullanıcı adıyla gelmiş? Bu kullanıcı adıyla gelmiş. Bunların hepsini burada canlı olarak görebiliyorsunuz. Yanlış bir kullanıcı adı yazdığımda bağlanayım. Şimdi burada tekrar bağlantımın gittiğini gösterdi. Tekrar bu kullanıcı adıyla bağlanmaya çalıştı. Bizi gönderen access point'imiz bu access point. Bu SSID'ye geldik. Gidiyoruz. Aşağıda Authentication Server'da Authentication'ın kabul edilmediği bilgisi bize geliyor. Bu durumda kullanıcıya diyebiliriz ki siz yanlış şifre yazıyorsunuz. Diğer bir senaryo, diyelim ki bu sunucumuz kapandı. Yeniden başlatalım. Buraya geldik. Bunu tekrar unuttum. Tekrar bağlanalım. Bağlan dedim. Şimdi bu bağlanmaya çalışacak. Buraya geldim. Şöyle yaklaştığımda bakın bu sefer Radius Authentication sunucusundan cevap gelmediğini bize söylüyor. Arkasından çok fazla buna erişemediği için daha fazla deneyemeyeceğini de belirtiyor. Birazdan da telefonun bağlantısını düşürecek. Bu da bize canlı olarak ne olduğunu söylüyor. Diyelim ki bu sorun dün yaşandı. Buradan çıkalım. Zaten bitti. İki seçeneğimiz var. Bu yaptığımız canlı testi dilersek kaydedebiliriz. Bunu bize text olarak iletebilir. Buradan download'a bastığımızda bunu bilgisayarımıza text olarak da indirebiliyoruz. Otomatik kaydetmesini sağlayabiliriz. Aynı ekran buraya da geldi.
Bunu kapatalım. Şurada Start Live Client Debugging dedik. Cihazımızı seçtik. Burada bize kaydetmek isteyip istemediğimizi soruyor. Hangi lokasyonun altına kaydedeceğimizi, arşivleyelim mi, arşivlemeyelim mi? Discard log derseniz test bittikten sonra logları siler. Archive log derseniz test bittikten sonra logları saklar. Şimdi sorun dün oldu demiştik. Dashboard'umuza geldik ya da bir saat önce oldu, yarım saat önce oldu. Dashboard'umuza geldiğimiz zaman burada şu an iki tane client'ımızın online olduğunu, bir client'ımızda sorun olduğunu görüyoruz. Şurada da aşağıda sorun yaşayan client'ımızı görebiliyoruz. Üstüne tıkladık. Bu arada bu kısımdaki problem yaşayan client'larımızı ya da network'ümüzde problem olduğu durumu geçmişe dönük bir haftaya kadar görebiliyoruz. En çok sorun yaşayan client'ımızı göstermişti. Tıkladık. Bize Radius Server'ın erişilmediğini söylüyor. Devam edelim. Radius Server cevap vermiyor. Bağlantı başarılı. Bağlantı başarılı. Bakalım başka sorunumuz. Yanlış kullanıcı adı şifre. Yanlış kullanıcı adı şifre. Bu şekilde hepsini gösteriyor. Mesela daha geçmişe gidelim. Ben bunu bayağı yanlış şifreyle unutup günlerce denemesine bırakmışım. Şimdi diyelim ki bu dün yaşanan sorun. Dün akşam saat 9'da yaşanmış. Yine yanlış kullanıcı adı şifre. Auto Packet Trace açık olduğu zaman şunu yapıyor. Sorun olduğu anla ilgili 15 dakikalık alanda bir paket capture alıyor. Bu paket capture'da siz indirip Wireshark'ta inceleyebiliyorsunuz. Şurada bir tane aldığım var zaten. Şuradan göstereyim. Mesela bu SSID'ye bağlanmış sorun yaşayan kullanıcımın ne derdi olduğunu eğer Wireshark tarafında durumunuz iyiyse burada da görebiliyorsunuz. Yine burada 802.11 ile bağlantı denenmiş. Yukarı çıktık. Şimdi bakalım sunucumuz geldi mi? Bağlantımız gerçekleşti. Şimdi kısa bir süre sonra burası tekrar değişecek. Alper kısmı yerinde Onur'u görebileceğiz. Bakın 3 client'ımız oldu online. Geldiğimde burada isminin Onur olduğunu görebiliyorum. Hangi access point'ime bağlı, cihazın ne oldu, hangi IP aldı, bilgilerin hepsi bu şekilde bize ulaşıyor.
Temel olarak yapacaklarımız bu kadar. Çok aslında zor bir durum değil. Bence çok da faydalı da bir senaryo. En azından bu karantina günleri bittikten sonra ofislerimize, şirketlerimize geri dönebildiğimiz durumda kullanıcılarımızın mobil cihazlarıyla da internete erişecekleri zaman belirlediğimiz politikalardan çıkmasını sadece işte MAC adresi, IP sınırlamalarla değil, en azından kullanıcı adına bağlayıp kullanıcımızın bu şekilde hareket etmesini sağlayabiliriz. Hem yönetmemiz daha kolay olur, hem de işte kullanıcı cep telefonunu değiştirdi, başka bir cihaz geldi, başka bir telefonla geldi. Sürekli sürekli IP değiştir, MAC değiştir ya da işte MAC filtrele uygula, IP filtrele uygula kısmıyla uğraşmanıza gerek kalmadan çok kolay bir şekilde Active Directory'deki user'larınızla entegre edip kullanabilirsiniz. turkey@watchguard.com mail adresimiz. Buraya iletirseniz Yusuf da ben de maillerinizi görebilirim. İkincisi, genelde bu duyuruları LinkedIn hesaplarımızdan yapıyoruz. Yusuf Evmez, Alper Onarangil LinkedIn hesaplarımızdan da bizi takip ederseniz yine burada size duyurularımızı iletebilmiş oluruz. Siz de görmüş olursunuz diyorum. Çok teşekkür ederim o zaman katılanlara. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Herkese şimdiden iyi hafta sonları. Tekrar teşekkürler.